Merhabalar İlayda Hanım, nasılsınız öncelikle?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Ee, İlayda Hanım kendisi bildiğiniz gibi çocuk ve ergenlerle çalışan bir psikolog hanımefendi.
Hı hı.
Ee, öncelikle bu mesleği nasıl hani tercih ettiniz? Bu alanı nasıl tercih ettiniz?
Hı hı.
Onu sormakla başlayalım.
Ee, çok küçüklükten itibaren aslında psikoloji okumayı çok istiyordum. Ee, sonrasında kazandıktan sonra da çok hevesle e, okumaya devam ettim. Beni en çok bu mesleğe hazırlayan şey staj dönemlerim oldu. Staj dönemlerimde hangi alanda çalışmak istediğime de karar vermiş oldum. O yüzden psikoloji okuyan öğrencilere de en çok önereceğim şey kesinlikle staj dönemlerini boş geçmeyip bol bol kapı kapı e, klinik ya da özel kurumlarda e, staj başvurusu yapmaları olacaktır.
Çok güzel. Ee, peki günlük nasıl geçiyor? Günlük hayatınız nasıl geçiyor bu alanda?
Hı hı. E, seanslarıma göre tabii çalışıyorum. Özel klinikte çalıştığım için seanslarıma göre bir çalışma sistemim var. Ama tabii ki seans sayımız, günlük seans sayımız önemli oluyor. Çok yoğun bir çalışmadan sonra tabii bizim de enerjimiz e, bir süre sonra kalmıyor. O yüzden kendime göre belirlediğim bir seans sayım doğrultusunda günlük olarak seanslarımı alıyorum.
Anladım, çok güzel. Ya aslında benim çok merak ettiğim spesifik bir konu var. Yani biraz da o yüzden geldik buraya.
Hı hı.
Bu hamilelik döneminde kadınlar psikolojisiyle ilgili bir soru soracaktım.
Hı hı.
E, hamilelik döneminde yaşadığı sıkıntılar psikolojik olarak çocukta nasıl sorunlar bırakabilir? Hani aslında çocukla da bağlantılı olarak.
Hı hı. Hı hı. Şöyle, hamilelik döneminin üçüncü ayından itibaren aslında çocuk annenin e, hissettiği tüm duyguları hisseder. Yani anne o dönem öfkeliyse çocuk ileride öfkeyle ilgili problemler yaşayabilir. E, aynı zamanda doğumla ilgili de bir sıkıntı varsa hamilelikten sonra çocuk kendini güvende hissetmeyerek bu dünyaya geldiği için arka beyin dediğimiz ilkel beyin çok aktif bir şekilde çalışacağından özellikle çocukluk döneminde ve okul hayatında yaşayacağı bazı sıkıntılar olabiliyor. Bunu da birçok e, danışanımla çalıştık hamilelik sürecini.
Yani doğum anında psikolojik şeyler yaşanabiliyor diyorsunuz. Peki, peki.
Evet, mesela örnekler verebilirim bununla ilgili. Ee, işte çocuk e, doğduktan sonra işte birkaç saniye nefessiz kalabiliyor, e, vakumla çekme olabiliyor. Yani normal doğum sürecine başka bir şey eklendiği noktada çocuğa travmatik etkileri olabiliyor.
E, bir de ben bunun oyun terapisinde anlaşılabildiğini duydum. Gerçekten doğru mu bu?
Hı hı.
Doğruysa da nasıl anlaşılıyor?
Evet, tabii ki. Şimdi oyun terapisinde zaten birçok konuyla biz çalışıyoruz. Sadece hamilelik de değil. Hamilelik kısmında özellikle çocuğun oynadığı oyunlarda e, bazı metaforlar var. Bunlardan işte bazıları oyun odamızdaki işte tünel oyuncağı, e, yumurta koltuğu gibi şeyler var. O oyuncaklarla nasıl oynadığı bize aslında o döneme ait e, bilgileri vermiş oluyor.
Benim bir sorum var. Az önce doğumda çocuğun nefessiz kalmasından ve bunun travma yaratabileceğinden bahsetmiştiniz. Bunu oyun terapisinde nasıl anlıyorsunuz?
Hı hı. Ee, yine söylediğim gibi oyun terapisinde birçok oyuncağın ve çocuğun oynadığı şeklin metafor anlamları var. Ee, bunu da şöyle anlayabiliyoruz. Mesela çocuk diyelim ki e, oyun odamızda bizim bir tünelimiz var. O anne karnını ve doğumu yansıtan bir oyuncak. Tünelin içine giriyor ve işte orada bana komut veriyor, rol veriyor. Diyor ki işte beni buraya sıkıştır, e, sıkıştır diyor. İşte ben bastırıyorum, nefes alamıyorum diyor kendisi. E, işte sonra beni sokuyor tekrar, işte beni sıkıştırıyor oraya. Aslında çocuğun doğum öyküsünde nefessiz kalmasından kaynaklı e, bilinç dışında kalan e, bu tehlikeli bilgiyi yansıtıyor ve çocuk bu bilgiyi e, somutlaştıramadığı için bir travma haline getiriyor. Bizim buradaki hedefimiz aslında bunu somut bir halde oyun üzerinde gösterdikten sonra bu konuyu regüle edebilmesini sağlamak. E, ve şöyle bir durum oluyor tabii. E, doğum sonrasında çocuk ilk doğduğunda güvende miyim değil miyim diye düşünür. E, doğduktan sonra annesine temas edemeyen ya da nefessiz kalan bir bebek olduğunda onun sistemi için bu güvensizlik uyandıran bir şeydir. Güvensiz bir bebeğin de gelişim sürecinde annenin çok daha fazla temas etmesi gerekir ki alması gereken güveni ve teması alabilsin. Eğer ki anne lohusalık depresyonuna girdiyse ya da farklı bir durum varsa bu sefer ilerleyen çocukluk döneminde çocukta ilkel beynin çok aktif bir şekilde kalmasına ve ön beynin yani anlamlandırma kısmının da gelişiminin yavaşlamasına sebep olur. Bu da yine çocukluk döneminde problemlerini çözerken daha ilkel bir yerden ve duygularını yansıtamadan yapmasına sebep olur. Bu yüzden eğer böyle bir öykü varsa mutlaka bir oyun terapisiyle bunun regüle edilmesi önemlidir.
Anlıyorum. E, peki gerçekten çok ilginç bir olay bu. Böyle bu alanda daha ilginç şeyler bulabilir misiniz bize?
Hı hı.
Söyleyebilir misiniz hani?
Evet, tabii ben şöyle söyleyeyim. Her oyun terapisine girdiğimde hatta çalıştığım ebeveynlere de söylüyorum çıktıktan sonra. Gerçekten oyun terapisinin mucizesine bazen ben de inanamıyorum. Yani çocuğun hiç takmadığını düşünen aileler, mesela boşanma süreçleriyle ilgili anne ve baba eve ayırmış olsun e, ve çocuğa da işte e, baban işe gidiyor ya da işte baban gelecek vesaire gibi ufak tefek kandırmalar, aslında beyaz yalanlar söylesinler ve çocuk aslında annenin bardağı masaya koyuş şeklinden, babanın tavrından, babayı görememekten vesaire her şeyi anlıyor. Ve oyun içerisinde de çocuk direkt mesela e, oyunda iki ev yapıyor. İşte bir başka bir ev yapıyor, e, başka bir ev daha yapıyor ve burada e, şeyi soruyorum mesela aileye. Daha öncesinde hiç e, evleri ayırdınız mı? Boşanma süreciniz oldu mu? Şok oluyorlar mesela. Nasıl yani? Hani bunu fark etti mi gibi bir tepkiler de alıyorum. O yüzden şunu unutmamalıyız ki çocuklarımız anlamıyor zannetsek de aslında bizim bütün tavırlarımızdan her şeyi çok net bir şekilde anlıyorlar. Bu yüzden hep söylerim, bilmeleri gerektiği kadarıyla çocuklara gerçekleri söylemek çok kıymetli. Çünkü gerçekleri söylemediğimizde ve onları bir bilinmezliğin içine bıraktığımızda bu sefer beyindeki boşlukları bir puzzle gibi düşünün. Kendileri en kötü senaryolarla doldurmaya çalışıyorlar ve tabii ki bu da çocuğu psikolojik olarak kötü anlamda etkiliyor.
Anlıyorum. İlayda Hanım, bu kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler dilerim. Şimdiden kolay gelsin size de çalışmalarınızda da çok başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun.